Bakın. Kendi gözlerinizle görün. Bakın. Bakın. Alçak İsrail'in bayrağındaki yıldızları taşıyan İsrail firmasına ait ve İsrail'e her şeyin feda olsun diyen Zim firmasının konteyneri burada İstanbul'da. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Polisimiz, polisimiz diyoruz ya, koruyor.
Siyonizme ticaret, insanlığa ihanet. Siyonizme ticaret, insanlığa ihanet.
Var mı boya, var mı boya? Ver, ver, ver.
Gazze'ye hoş para değil.
Burada polis arkadaşımıza çelme takıyor. Aracın önüne bayrağı koyduk, kanlarla boyuyoruz. Bu aracın gitmesine izin vermiyoruz.